Merhaba arkadaşlar, ben Resul Can ve bugün sizlerle birlikte ben mal mıyım onu test edeceğiz. Şimdi hemen geçelim. Yapılan espriyi anlamayınca ne yaparsın? Gerçekten yaptığım şeyleri yap şey yapacağım. Yapılan espriyi anlamayınca ne yaparsın? Kibarca gülerim. Ben de bir espri patlatırım. Onlar onlar olsa bile ben gülmeye devam ederim. Ben de bir espri patlatırım. Günde kaç saat ders çalışırsın? Ormanda karşına ayı çıksa ne yaparsın? Ağaca çıkarım, anlaşmaya çalışırım, koşarım. Ee, koşsam yüzde doksan ihtimalle beni yakalar. O yüzden ağaca çıkarım. Sevgilinle nerelere gidersiniz? Ee, hmm, benim sevgilim mi var? Benim sevgilim yok. Ama ben olsam su kenarına giderdim. Vücudunda en beğendiğin organ ayak bileğim. Adamlara ayak bileğimi öyle bir tekme atıyorum ki adamlar iki metre uçuyor. Boş zamanlarında ne yaparsın? Telefon oynuyorum, bilgisayarda oyun oynuyorum. Uyurken hiç düştün mü? Ben dimdik uyurum. Arkadaşlarınla yemeğe gittin. Hesap zamanı ne yaparsın? Ee, arkadaşlarım bana ısmarlar. Alman, Alman usulü yapmayı öneririm. Her seferinde hesabı ben öderim. Arkadaşlarım bana ısmarlar. Çünkü arkadaşlarım beni seviyor. Hangi taşıtı seversin? Trenler hep ilgimi çekmiştir. Otomobil, uçak. Tabii ki de uçak. Birinin ayağına bastığında ne yaparsın? Özür dilerim. Bir şey demem. Ne kadar toz olmuş diye kontrol edip azsa tekrar basarım. Özür dilerim. Yılbaşında ne yaparsın? Evdeysem tombul oynarım tabii ki. Hazreti Musa gemisinde hayvanlardan kaç tane aldı? Ee, <sighs> ben bunu bilmiyorum. Ama iki diyeceğim. Sevgilinizle kavga ettiniz. El, eli elinize değdi, ne yaparsınız? Bunu bilemem ki. Hı, şimdi bana bunun aynısı oldu. Hı. İhi, ihi diye gülerim. <laughs> Yani böyle bir şey olsa ben büyüyünce ihi ihi diye gülerim. Sabaha kadar bilgisayar oynuyor musunuz? Hiçbir zaman. En fazla en fazla beş altı saat oynarım. En az yarım saat oynarım. Sıklıkla ve saatlerce dizi izlediğiniz oluyor mu? Hiçbir zaman, ama burada hiçbir zaman diye bir şey yok. Çok nadir diyelim. Sık sık iskambil oyunu ve benzeri şeyler oynuyor musunuz? Çok nadir. Çok nadir. <clears throat> Hiç ders çalışma çalışmamışsınız. Dersleriniz kötü. Moraliniz çok bozuk. Ne yaparsınız? Ee, içmeye giderim. Ders çalışmaya başlarım. Bilmiyorum. Hiç. Hay içki içmeye giderim diyecektim. Ders çalışmaya başladım. Hmm. Sıklıkla kolay yoldan para kazanma hayalleri kuruyor musunuz? Nadir. Marka takıntın var mı? Hayır. Evet. Sonuç.
Yaşasın. Normal. Çok güzel. Ben mal çıkacağımı düşünmüştüm. Hmm, normal. Ha, yarı mal, yarı normal mi? Buldum. Ana ana normal. Anormal. Evet, buldum. Anormal. Ben anormalim. Hem malım hem de zekiyim. Yani anormalim. Yalancı. Yalancı oyun. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.